Rahmetli Turgut Özal nasıl ki orta sınıf, orta direk, orta sınıf üzerinden bir Türkiye yaratma hevesi vardıysa, AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan'ın politikası da taban sınıf üzerinedir. Orta sınıfı en ezen, yüzde beş zenginle en ballı işleri yapan, orta sınıfı en fazla ezen, vergisinden tut ücretlerine kadar, işte asgari ücretle ortalama ücreti birbirine yaklaşık getirdi neredeyse. Yani herkes asgari ücretli oldu.
Taban ücret oldu asgari.
Veya taban ücret oldu asgari ücret yani. Toplumu tabanda birleştirme. Oysa siyasetçi toplumu tabandan yukarıya çekmek. Devlet adamlığı, devlet insanlığı. Mesela biz iki hafta önce Sayın Yusuf Ziya Özcan'la burada bir üniversite programı yaptık. Üniversite üzerine. Bugün de onu işledim. Şöyle bir konu var. Mesela her aile Türkiye'de özellikle evladının bir üniversite okumasını istiyor. Ve bu isteğe yönelik de siyaset her ile bir üniversite açıyor. Hatta birçok ilde çok sayıda da üniversite var. Tamam, toplumsal istekle siyaset e, bunu birleştirdi. İyi. sekiz milyon üniversite. Merkel de üf dedi. İyi de senin evladın bu üniversiteyi zaten üniversiteye girdiği an işsiz kalacağı belli. Miadını doldurmuş mesleklerle dolu üniversiteler.
Atama problemleri,
Miadını doldurmuş. Efendim Türkiye'nin ihtiyacı olan kadroların on kat yirmi kat şey yetiştiriyorsun. Öğretmen örneğini verdik. İlahiyatlar. Yani ne olacak?
keza mühendislikler de öyle.
Mühendisliklerin bazıları yeni yine pozitif bilim, pozitif bilimde yine bir şey var.
Sosyal bilimler tıkanmış.
Sosyal bilimlerde işte gereksiz gereksiz şeyler doldur. E, atanamayan öğretmen çobanlık yapıyor. Kardeşim yapacaksın tabii. Çünkü sen zaten o üniversiteye girerken zaten üç bin dört bin ihtiyaca karşılık kırk bin elli bin öğrenci alıyorsun. Zaten senin onda birin işe girecek. Onda dokuzun işsiz kalacak. Kamu üzerinden tekel kurmak veya güç kurmak, kamu gücünü kullanarak vatandaşı ezmek. Bu demokrasileri yok eden sistemdir. Adı demokrasi, fiiliyatı başka bir şey. Şimdi memurluk kavramını bir kere değiştirmek lazım Türkiye'de. Şu memurluk kavramı için Ömer Dinçer'in tekrar bir bakan olması lazım Türkiye'de. Sadece şu kamu yönetim reformu ile ilgili Ömer Dinçer'in çok saldırmıştılar Ömer Dinçer'e. Çok. O dönemki medya, ah o dönemki medya. Hiç, şu anda onlar yine baş tacı, biliyor musun? O, o, o manşetleri atanlar, Ömer Dinçer'e o manşetleri atanlar şu anda hala baş tacı. Niye? Şimdi başka bir şeyden dolayı. Şimdi o memurluk kavramını değiştirmek lazım. Ama ikincisi şu.
Ben kapağı memurluğa attım. Efendim özel sektörde ortalama ücret üç bin beş yüz lira, ben alayım altı bin lira. Yok kardeşim öyle hikaye. O hikayede yok. Özel sektörde yaşanan insanla ben altı yüz elli yediden kapağı devlete attım yaşayacağım şeyi yok. Ha diyeceksin ki özel sektörde otuz bin lira alan var, elli bin lira alan var. E bırak o zaman memurluğu, geç özel sektörü. Bırak memurluğu. İ- İki gün sonra verimsiz olursan iş kaybını görürsün. Kapının önüne koyulmayı görürsün. Ama memurlarla ilgili şu var. Bence bu para bile çok.
Çok mu diyorsun?
Çok.
Tarihi zam deniliyor gerçi.
Yani biri diyor, şimdi memur ne? Memurlar orta sınıf bir şeydir, kadrodur. Orta sınıf.
Orta direğin temel üyesi.
Beyaz, beyaz yaka orta sınıf. Şimdi Çalışma Bakanı bir rakam söylüyor. E, memurların sendika başkanı başka bir rakam söylüyor. O iki yıllığı toplu.
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı başka bir rakam söylüyor. E, siz bir rakamda anlaşamıyorsanız ben sizi niye savunayım? Şimdi, emeklidir Türkiye'nin şu anda en büyük sorunu. bin lira, bin beş yüz lira, asgari bin beş yüze çektiler onu. bin beş yüz lira emekli maaşı. Türkiye'de en büyük sorun emekli şey. Bu matematik var ya, benim dedem buldu bunu. Benim dedem bu matematiği bulmasa o Trump falan var ya, o bakkala gidip hesap edemezdi. İşte şey yapamazdı.
Ahmet Hamdi Çamlı.
Ama bu matematiği AK Parti öyle kullanıyor ki üç yüz beş yüz milyon dolarlık işlere dört beş milyar dolar paralar olabiliyor. bir buçuk milyar dolarlık Osman Gazi Köprüsü'nün bağlantı yolları, faizi şu filan ekle bir nokta yedi milyar dolar çıkar maksimum. on üç milyar dolar garanti var. Hazine garantisi on üç milyar dolar. E bunların bir güne şeyi gelecek. Şimdi bu Zafer Havalimanı. Kardeşim bu Zafer Havalimanı'na iki bin on dokuzda yani pandemi olmadan bile yüz bine yakın yolcu gelirken seksen doksan bin neyse yüzde dokuz, bir milyon yolcu garanti vermişsin. yüzde sekizi yüzde dokuzu doluyor verdiğin garantinin. Bu matematiği kullanan insanların düşünebiliyor musun Suat Hocam? Kanal İstanbul yaparlar. Ya bu adamlar bu matematikle bir de Kanal İstanbul yapmaya kalkarlarsa halimiz nice olur biliyor musun? Düşünebiliyor musun onu ya? Yani Zafer Havalimanı'nın, Osman Gazi Köprüsü'nün, Yavuz Selim Köprüsü'nün maliyetleri, verilen garantileri, şunlar bunlar, orada, oralardaki matematikler, işte Ankara-Niğde otoyolu, oralarda verilen garantiler ve dönen işler, dolaplar filan. Bunları, bunları baktığın zaman bunlar üzerinden bu kadroların, bu zihniyetin Kanal İstanbul yapmasını düşünebiliyor musun? Allah rızası için kimse düşünmesin. Halimiz var ya, felaket olur. Felaket. Yani şurada üç yüz beş yüz milyon dolarlık işlerde üç dört milyar dolara maliyet çıkarıyorlar. Bunlar on beş milyar dolar dedikleri Kanal İstanbul'u yüz elli milyar dolardan aşağı tamamlayamazlar.
Tamamlayamazlar. E bizim çocuklarımız ne ödeyecek ya? Zaten zaten Cumhuriyet tarihinin kurduğu kamu mallarının hepsini sattın. Devletin borcunu artırdıkça artırdın. Dış borcu batırdın. Geleceği sattın. E ne kaldı? Ben bize acımıyorum. Ben bizim çocuklarımıza acıyorum. Ben bizim evlatlarımıza acıyorum.